Ne oluyor? Destursuz nereye girdiğini sanıyorsun Hürrem? Bu ne cüret? Nasıl girersin böyle?
Validem, Hatice Sultanım, sizlerle yalnız konuşmak istiyorum. Bizi yalnız bırakabilir misiniz? Çıkar mısınız sultanım? Gülfem Hatun lütfen siz de.
Ne olmuş buna?
Valide Sultanımızın canını sıktı belli ki.
Bu terbiyesizliği yanına bırakmayın validem. Böyle bir saygısızlık kabul edilemez. Sizi resmen tehdit etti.
Yalnız kalmak istiyorum. Hepiniz çıkın. Gidin. Yalnız bırakın beni.
Gülşah, Hürrem'in dairesinde ne oluyor?
Bilmiyorum sultanım.
Bir şey olmuş belli ki. Hürrem!
Bir sen eksiktin.
Hayırdır? Niye taşınıyor bunlar? Yolculuk nereye?
Cehennemin dibine. Gelin, birlikte gidelim.
Nigar Kalfa! Ne oluyor burada? Hürrem nereye gidiyor?
Valide Sultanımız bu daireyi boşaltmasını emretti.